Yerini alıyor. Ve atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve açık Celal Bayar Kupası koşusu başladı. İç kulvardan 9 numaralı Lina, bunun sahasına gelen Kupon, bunun sahasına gelen dış kulvarda 3 numaralı Baykoca arasında liderlik mücadelesi izliyorum. Bunlardan 6 numaralı Kupon koşuyu force ediyor. Bu safkanı dış kulvardan Baykoca, iç kulvardan 9 numaralı Lina bu safkanı takip ediyorlar. Bunların 4 boy kadar gerisinde 8 numaralı VELOCIRAPTOR, bunun 2 boy kadar gerisinde Trapper, Trapper'ın sağrısında Best Side Story, bunun sağrısında iç kulvarda Freeman, grubun gerisinde Sorgun Bey şeklinde 1800 metre start yeri şu anda geçiliyor. 6 numaralı Kupon kaçıyor. 3 numaralı Baykoca bu safkanı kovalamayı sürdürüyor. Bunun 3 boy kadar gerisinde 9 numaralı Lina. Bunun 3 boy kadar, hatta 4 boy kadar gerisinde VELOCIRAPTOR. Bunun 1,5 boy kadar gerisinde Trapper. 2 boy kadar geride Best Side Story. Bunun 1,5 boy kadar gerisinde Freeman. Grubun 2 boy kadar gerisinde Sorgun Bey şeklinde 1400 metre start yeri geçiliyor. İç kulvarda 6 numaralı Kupon kaçıyor. Dış kulvardan Baykoca 1400 startı geçirdikten sonra bunun sahasına kadar geliyor. Bunların 3 boy kadar gerisinde Lina'yı görüyorum. Lina'nın 4 boy kadar gerisinde VELOCIRAPTOR. Bunun 2 boy kadar gerisinde Trapper. Trapper'ın 2,5 boy kadar gerisinde Best Side Story. Bunun 1,5 boy kadar gerisinde Freeman. Freeman'in sağrısında Sorgun Bey şeklinde 1000 metre start yerine doğru gelirken dış kulvardan Baykoca gelip koşunun liderliğini alıp farkı bir boya kadar çıkartıyor. Bir at boya kadar ise dış kulvardan Lina atak yaparak ikinciliğe giriyor. Bunun sahasında kalıyor Kupon. Bundan 2 boy kadar gerisinde VELOCIRAPTOR. Bunun 3 boy kadar gerisinde Trapper şeklinde son 800 metreyi 3 numaralı Baykoca'nın 3 boy farklı liderliğinden geçiliyor. 9 numaralı Lina bu safkanı kovalamayı sürdürüyor. 3. dış kulvardan VELOCIRAPTOR giriyor. Son 600 metreye doğru gelirken 4. dış kulvardan Trapper'ın girdiğini görüyorum. Ve son 600 metre 3 numaralı Baykoca lider olarak geçiyor. Dış kulvardan 8 numaralı VELOCIRAPTOR atak yapıyor. Ortalarından Lina ile birlikte ve son viraj dönülüyor. Lina ve dış kulvardan gelen VELOCIRAPTOR aralarındaki liderlik mücadelesi yaparlarken dış kulvardan da 2 numaralı Trapper atak yapıyor ve son 300 metreye doğru geliyor orta kulvarda 8 numaralı VELOCIRAPTOR iç kulvarda Lina mücadelesine dış kulvardan Trapper, bunun dışından da Sorgun Bey geliyorlar. Son 200 metreye doğru geliyoruz orta kulvardan 2 numaralı Trapper ve dışından 7 numaralı Sorgun Bey geliyorlar iç kulvardaki VELOCIRAPTOR'le 3 at arasında başa baş şekilde birinci mücadele iç kulvarda VELOCIRAPTOR lider, dışarıdan Trapper atak yapıyor. VELOCIRAPTOR koşuyor ve koşuyor. VELOCIRAPTOR kazanırken ikincilik kararı ise Sorgun Bey'i ve Trapper arasında ikincilik kararını varış hakemleri karar verecekler. Koşunun dördüncüsü ise 9 numaralı Lina ve Freeman arasında dördüncülük kararını varış hakemleri karar verecekler. Günün 6. koşusu olan Açık Celal Bayar Kupası koşusunu Sayın Serdar Özçalkın VELOCIRAPTOR isimli safkanı Yalçın'a karşı kazanırken Sorgun Bey ve Trapper arasındaki ikincilik kararını varış hakemleri karar verecekler.
Ekranlarınıza getirdik ve şimdi günün 6. koşusu olan bu önemli koşunun kupa töreni sizlere aktarmak amacıyla şeref tribünde bulunuyoruz. Evet efendim, bu önemli koşuyu yarım boy farkla 2 numaralı Trapper, jokey Süleyman Aktı ile kazanmayı başardı.
Şimdi kazanan atın sahibi olan Tarık Aydın'a Celal Bayar'ın kızı Sayın Nilüfer Gürsoy ödülünü verecek.
Ben aradan geçemez hiçbir şey var.
Bayar koşusunu kazanmanızdan dolayı tebrik ediyorum. Sizi kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Merhum Celal Bayar adına düzenlenen bu kupayı 3. defa kazandığım için çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.